Önce iki tane olgunlaşmış muzumuzu eziyoruz. Muzların olgunlaşmış olması gerekiyor. Çünkü o zaman daha yumuşak ve ezildiği zaman daha rahat oluyor. Bu şekilde iki tane muzumuzu ezdik. Kabımızın içine döküyoruz. Bir avuç içi kadar da üzüm. Onu da ılık suda kaynatıyoruz. Kaynadıktan sonra da ben robottan çektim. Minik minik. 1,5 su bardağı da yulaf ezmesi. Onu da aynı şekilde robottan çekiyoruz. Ben önceden çekmiştim. Bir avuç içi kadar da fındık ya da ceviz. Yarım çay bardağı da Hindistan cevizi. Sonra bunları yoğuruyoruz. Fırın tepsimize alıyoruz. Bir yağlı kağıt seriyoruz. Daha sonra üstüne de minik minik yuvarlaklar yaparak fırın tepsimize koyuyoruz.
Şu şekilde arkadaşlar.
Fırında üzeri kızarana kadar pişiriyoruz.